Evet gençler, hoş geldiniz. Nereye geldiniz? Sayfa yüz yirmi beş, yani benzerlik konusuna geldiniz. Peki önemli mi? Çok önemli çünkü iki nedeni var. Bir, Ö S Y M her sene bundan soru soruyor, hatta sorular soruyor. İki, benzerliği kullandığımız alan çok geniş. Yani biz benzerliği hem üçgenlerde hem dörtgenlerde hem analitikte hem katıda, hatta yine çemberlerde bile ne yapacağız? Kullanacağız. Her yerde geçerli, önemli bir durum diyebiliriz. Onun için iyi dinlemekte, bolca soru çözmekte fayda var diyelim ve başlayalım. Şimdi benzerlik nedir? Şudur. Eğer ki iki üçgenin açılarının aynı geldiğini biliyorsak, yani açılar aynıysa, eşitse ben o üçgenlerin benzer geldiğini söyleyebiliyorum. Peki benzer olduklarında ne olacak? Benzer olduklarında o üçgenlerin kenarlarının orantılı geldiğini, orantılı olduğunu söyleyeceğiz ve kullanmaya çalışacağız. Akış tersine doğru mudur? Doğrudur. Açılar eşitse benzerlik vardır. Tersine benzerlik verildiğinde açılar eşit olmalı ve yine kenarları ne olmalıdır? Orantılı olmalıdır. Hemen ne yapacağız? Açıları yazıp benzerliği kullanmaya çalışacağız. Başlayalım. Pembeler birbirine eşit. Ben buraya alfa dersem burası alfa olacak. Maviler birbirine eşit. Buraya beta dersem burası beta olacak. Şimdi üçgenlere baktığımda ikişer açım aynı. İkişer açı aynı olduğunda üçüncülerin farklı gelme ihtimali sence var mıdır? Yoktur. Dolayısıyla ikisi aynıysa üçüncüsü de mecburen aynı olmak zorunda. Şimdi biz açıları yazdık. Açıların eşitliğinden bunların benzer geldiğini artık biliyoruz. Bunlar benzer oldukları için kenarları ne yapmalı? Orantılı olmalı. Hemen ne yapacağız? Kenarları oranlayacağız. Sol tarafta alfanın karşısında altı varken sağ tarafta bilmiyoruz. Ne diyelim? X diyelim. Sol tarafta beta'nın karşısında ne var bilmiyoruz. O zaman teta'dan gidelim. Teta'nın karşısında dört var. Diğer tarafta teta'nın karşısında altı var. Bunları oranlayalım. Tekrar söylüyorum. Sol tarafta alfanın karşısında altı vardı. Sağ tarafta ise x vardı. Sol tarafta teta'nın karşısında dört var. Sağ tarafta teta'nın karşısında altı var. Tekrar sol taraftayım. Sol tarafta beta'nın karşısında bilmiyorum. Y olsun diyorum. Burası y olsun. Sağ tarafta ise beta'nın karşısında kaç var? on iki var. Ben buradan hem x hem y'yi bulabilirim. İçler dışlar yaparsam ben buradan x'in kaç geldiğini bulurum. dokuz geldiğini bulurum. Buradan içler dışlar yaparsam altı y kırk sekiz, y'nin de sekiz geldiğini bulurum. Benden istenen x artı y kaç olacaktır? Ivır zıvır. Arkadaşım açı eşitliğim var mı? Var. Açı eşitliğim varsa ki bunu çok ifade ettik. Ne yapacağız? Hemen harflendirme ile bu açıları kullanmaya çalışacağız. Alfa dedim, alfa oldu. Beta dedim, beta oldu. Dikkat et, yine ikişer açım aynı. İkişer açım aynı olduğunda üçüncüler mecburen ne yapacak? Aynı gelecek. Açılar eşit geldiği için bu üçgenden artık birbirinin benzeri olduğunu, benzerlikten de kenarlarının orantılı olduğunu biliyorum. Ne yapacağım? Kenarlarını oranlayacağım. Büyükten başlıyorum. Büyük üçgende Neyle başlayalım? Teta ile başlayalım. Büyük üçgende teta'nın karşısında on iki var. Küçükte ise sekiz var. on ikiyi sekize bölüyorum. Tekrar büyük üçgendeyiz. Sırayı bozmayacağız. Büyükte baktığımızda beta'nın karşısında kaç var? Dikkat et, tamamı sekiz artı x var. Büyükte beta'nın karşısında sekiz artı x var. Peki küçükte beta'nın karşısında kaç var? altı var. Ben buradan sadeleştirdim. dörde böldüm üç, dörde böldüm iki. İçler dışlar yapalım. Dikkat et, on altı artı iki x. Şununla şunu çarpıyoruz. Neye eşit? on sekize. Buradan x'in kaç geldiğini buluruz? bir geldiğini buluruz. Bu kadar. Geldik üçe. Yine açı eşitliğim var. Harflendirmem gerektiğini hemen söylüyorum. Ben buraya alfa dersem burası ne olacak? Alfa olacak. Şuraya dikkat et. Ters açılar var. Bunlar da birbirine eşit. Yine ikişer açım aynı geldi. Üçüncüler mecburen eşit gelmek zorunda. Açılarım aynı geldiği için bu üçgenler benzer. Artık neye geçiyorum? Kenarlarının oranlanmasına geçiyorum. Sol taraftan başlayalım. Sol tarafta alfanın karşısı dörttü. Sağ tarafta ise altı. dört bölü altı. Tekrar küçükteyim. Küçükte beta'nın karşısı sekiz iken büyükte ise y birim. sekize y. Tekrar küçükteyiz. Küçükte teta'nın karşısı altı birimken büyükte teta'nın karşısı x birim. Yani kenarlar rastgele oranlamıyoruz. Aynı açıların karşısındaki uzunluklar, kenarlar orantılı gelecek. Buradan içler dışlar yaparak y'yi ve x'i buluruz. Yapalım. Hatta şöyle yapayım ben, dikkat et. Şuna baktığımızda ne olur? İçler dışlardan dört y'miz kırk sekiz, y'miz kaç gelecek buradan? on iki gelecektir. Y'yi bulduk, on iki yerine yaz. Şuradan gidelim. Şuradan gidersek ne olur? İçler dışlar yaparsam sekiz x yetmiş iki olur. sekiz x yetmiş iki geliyorsa x de dokuz olur. Benden sanırım x'in toplamı isteniyordu, yirmi bir. Geçtik. Geldik nereye? Şimdi burada hikaye akış tersine dönüyor. Şimdi burada dikkat et, benzerliği vermiş. Yani ilk üç soruda biz ne yaptık? Benzerliği kendimiz elde etmeye bulmaya çalıştık. Oradan da orantıya geçtik. Burada ise benzerliği bana vermiş. Verilen benzerliği kullan diyor bana. Kullanalım. Arkadaşım ben buradan üçgenlerin benzer geldiğini biliyorum. Yani açılarının eşit, kenarlarının orantılı olduğunu vermiş bana. Bunu kullanmam gerekiyor. Açıları eşit ama nasıl eşit? Burada kilit nokta burasıdır. Açılar eşit ama rastgele değil. Bu açılar sırasıyla birbirine eşit olacak. Yani ben büyük üçgende, yani soldaki üçgende A açısına alfa diyorsam ya da alfa demeyelim, beta diyelim. Diğer üçgende D de beta olmalı. Yani şöyle yapayım mı? Adana ile Denizli eşit olacak. Denizli seksen olduğu için A açısı da seksen gelecek. Bursa ile Edirne birbirine eşit olacak. Bursa yetmiş geldiği için Edirne'de kaç gelecek? yetmiş. Gerisine bakmaya gerek yok. yetmiş, seksen, yüz elli kaldı otuz. yetmiş, seksen, yüz elli kaldı otuz. Biz yüz seksenin otuz, otuz, altmışını kullandık. Geriye kaç kaldı? yüz yirmi diyoruz, geçiyoruz. Yine bir benzerlik var mı? Var. Benzerlik varsa açıların eşitliğini, oradan da kenarların orantılı olmasını kullanacağız. Adana ile Denizli eşit. Hmm, tamam. Önce benzerlik ne? Büyük üçgenle şu üçgende bak.
Büyük üçgenle sarı üçgen birbirinin benzeriymiş. Tamam, bunu kullanacağız. Kullanalım. Neyle? Siyahla gidelim. Adana ile Denizli. Adana elli olduğu için Denizli açısı da elli olmalı. Kondurduk. altmış var, elli var. Buraya ne kaldı? yetmiş. Bursa ile hangi açı eşit? Edirne. Bursa ile Edirne. Edirne altmış olduğu için Bursa'da kaç gelecek? altmış. Dikkat et büyük üçgene. Kaç var? elli var, altmış var. elli altmıştan üçüncü köşe kaç gelmeli? yetmiş gelmeli. O yetmişten de x'i buluruz. altmış beşe yetmiş ekledim. yüz otuz beş. Ben yüz seksenin yüz otuz beşini kullandıysam x'e ne kalacak? kırk beş kalacaktır diyebiliriz. Geçtik. Burada yine benzerliği kendisi vermiş. Benim kullanmam isteniyor. Kullanalım. Adana ile Adana eşit. Zaten o belli. Yani aynı Adana'dan bahsediyor. Sarı üçgenle büyük üçgen birbirinin benzeri verilmiş. Açıların eşitliğini yazarak kullanmaya çalışacağım. İkinci durum ne? Bursa ile Denizli eşit. Hmm, ben Bursa açısına alfa dediğimde Denizli'de alfa gelecek. Durum dört, pardon durum üç. Ceyhan'la Edirne eşit. Ceyhan'la Edirne. Ceyhan'a beta dediğimde Edirne'de beta gelecek. Hikaye bu kadar. Artık açılar belliyse orantıya geçebilirim ben. Orantılayalım. Küçükte beta'nın karşısı kaç birim arkadaşım? on. Büyükte ise beta'nın karşısına dikkat et. Şunun tamamı sekiz artı x. Tekrar küçükteyiz. Küçükte alfanın karşısına baktım sekiz. Büyükte ise alfanın karşısına tamamından on iki. dörde böldüm iki, dörde böldüm üç. İçler dışlar yapıyoruz. otuz eşittir iki çarpı şu arkadaş. O da on altı artı iki x yapar. Fıcıttım on dört, ikiye böldüm yedi. Benden sanırım x istiyor. X kaç olacakmış? yedi olacakmış. Sayfa yüz yirmi beş bu kadar.